Arkadaşlar herkese sıcak bir Avustralya gününden, bir o kadar rüzgarlı bir günden merhaba. E, saatler dokuzu gösteriyor. Hava çok sıcak. Şu anda yirmi beş derece. İlerleyen saatlerde bu otuz iki, otuz üç, otuz dörde kadar çıkacak. E, tam yangınların, hatırlarsanız geçen yıl çok fazla yangın olmuştu. E, şu anda tam yangınların başlama, e, zamanları. Çünkü, e, söylentiler dolaşıyor, haberlerde falan gördük. E, yine, e, yangın çıkacakmış galiba. E, ne yaparsa yapsınlar bunun önüne geçemiyorlar yani. Düşünün, burası geçemiyor, hiçbir yer geçemez diye düşünüyorum. Velhasıl sizin de merak ettiğiniz çok önemli iki konuya değineceğim bugün. Birincisi, ben kendi okulumda bir günümü, bir okulda bir günüm nasıl geçiyor? Onu size göstermeye çalışacağım. E, teori kısmını, uygulama kısmını, sınav kısmını. İkinci olay ise kalıcı oturum izni, izniyle ilgili pay-, e, konuşacağım. E, kalıcı oturum izni ve benim bölümümle arasındaki bağlantı nedir? E, diğer bölümlerle arasındaki bağlantı nedir? E, bunları konuşacağız. E, çok fazla lafı uzatmadan geçelim içeri. Arkadaşlar şimdi okula girdim. E, hocalardan izin aldım çekmek için. Zaten, e, otel, otel diyorum. Okul yönetimiyle aram benim çok iyi. E, hiçbir şey demediler, çekebilirsin dediler. E, şimdi size mutfağı göstereyim öncelikle. Birinci mutfağı. Şöyle, burası bizim eğitim mutfağımız. Burada, e, her şey var. Bildiğiniz yani yemek yapıyoruz. Hoca bize bir yemek gösteriyor. Biz de aynı ye-, yemekleri, e, üçer grup ya dörder gruplar halinde aynı yemekleri yapıyoruz. E, tam bittiği zaman hoca test ediyor. E, yani bu şekilde biliyorsunuz, hani yemek işi uygulama işi. Yapacaksınız. E, yoksa bu iş, e, başka türlü öğrenilmiyor. Bir de diğer mutfağı göstereceğim şimdi size. Burası da bizim, e, ana mutfak. Burada daha büyük birazcık. E, burada da genelde derslerimizi burada yapıyoruz. Eğer öğrenci fazlaysa, başka sınıflarda varsa diğer, e, mutfak kullanıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi her şey var zaten. Yani olması gereken her şey. Burada yeterince işi öğrenebilirsiniz. Öğrendikten sonra da bir şekilde başka yerlerde iş bulabilirsiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam, merhaba. <laughs> Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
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 Yeah. Thank you.
Which I like to hand out. Yeah. So here you go. Uh, pass it on the back. The balls and the pans down there, the, the chinaware on top. Yeah. Normally, I, I this one here is also wrong. This should be down there. But before we do this, before we do this, we need to clean a little bit. Okay?
Arkadaşlar, e, ilginç bir olay oldu. E, bizim bugün bugün okulun son günüymüş ve bunu bize haber vermediler. Normalde e, mail atmaları gerekiyordu ama onlar da acilen bu kararı aldıkları için e, mail atamamışlar. E, yani Christmas tatili ve yeni yıl tatili e, çok yakın. Bir, bir hafta sonra başlayacaklar. O yüzden e, bir aylık bir tatil var. E, her yer kapalı olacak. E, bugün de okulun son günüydü. O yüzden bugün e, yeni bir e, sınav ya da yeni bir konu anlatmadılar. Yeni bir e, yemek de öğretmediler. Sadece e, geçmişe, yani iki üç hafta öncesine kadar e, yaptığımız sınavların bazıları düzeltilmeleri gerekiyormuş. Bazı soruların cevapları yanlışmış. Onları bugün tamamlamamızı istediler. E, çünkü şey yapacaklarmış. Bütün yıl, yıl başından, yani bütün bu sene yaptığımız bütün e, testlerin, bütün sınavların cevaplarını hükümetle paylaşacaklarmış. Aynı zamanda yoklama kağıtlarını. Ben böyle bir uygulama olduğunu bilmiyordum. Bugün öğrendim. Öğrendiğim de iyi oldu. İyi bir bilgi çünkü bu. E, yıl sonu bütün okullar öğrencilerin sınav sonuçlarını ve yoklama kağıtlarını devletle paylaşıyor. Devlet de öğrencileri kontrol ediyor. Ne kadar okula gitmiş. Okulda ne kadar başarılı olmuş. Yani e, okuluna düzgün gidiyor mu, gitmiyor mu, sınavlarını veriyor mu, vermiyor mu? Bunu denetlemek için aslında e, hükümet onlardan, e, okuldan o bilgileri istiyormuş. Zaten benim okulumda bir problem yoktu. Haftada bir gün ben her hafta gidiyorum zaten. Sınavlarımı da bitirdim şu anda. Yani bu dönemi geçtik diyebiliriz. E, sorun yok. E, uygulama yapamadık. E, artık e, tatilden sonra döndüğümüzde bir gün sadece uygulama e, kısmını çekerim. E, okulum Ee, üç saat haftada bir gün üç saat uygulama, yani yemek yapıyoruz. Ee, üç saat teori, sınıfta bir şeyler anlatıyor ve gün sonunda ise e, bizi test yapıyorlar o konuyla ilgili, o menüyle ilgili. Testi de e, başarıyla geçtiğimiz zaman o gün bitmiş oluyor. E, tabii o zaman yüzeysel bir e, kontrol ediyorlar. Daha sonra herhangi bir sorularda bir yanlışlık varsa diğer hafta yine o testi bize veriyorlar. Şunu düzelt, düzeltmemizi istiyorlar. E, okuldaki uygulama bu şekilde. Aynı zamanda mutfakta kullandığımız malzemeler. Sonuçta yemek yapıyoruz. O malzemeler, üniforma, hepsini okul veriyor bize. Hepsini onlar tedarik ediyor. Zaten verdiğimiz paranın içine dahil hepsi. Materyaller falan her şey dahildi. Ee, okulla ilgili söyle, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, yine okulla ilgili sorunuz olursa yoruma bırakabilirsiniz. İkinci olay kalıcı oturum izni. Bu benim bölümle bağlantısı nedir diye e, bir konu o konuya değinecektim. Benim bölümle bağlantısı e, doksan dört hafta, e, minimum doksan dört hafta Avustralya'da e, Avustralya'nın ihtiyacı olan lisedeki bir bölümü okumak zorundayız. Oturuma gidebilmek için. Oturum sürecini başlatabilmek için. doksan dört hafta, iki yıl. Bu zorunluluğumuz var. Denklik zorunluluğu yok. Denklik Türkiye'de okuyan, üniversiteyi bitirip kalifiyeli göçmenlik yapan bir insanın gelip burada e, kendi üniversitesini saydırmak zorunda. Onun denkliğini almak zorunda. Ama biz zaten Avustralya'da okuduğumuz için bizim denklik gibi bir sorunumuz yok. doksan dört hafta bittiği zaman İngilizce sınavına gireceğiz. İngilizce sınavına girdikten sonra e, on sekiz aylık full time çalışma iznimiz, e, çalışma izni alma hakkımız oluyor. Ve öğrencilik hayatımız bitiyor. Yani düşünün, ben üç yıldır buradayım. Daha bir yıl daha okuyacağım. dört yıl boyunca burada olduğum süre boyunca ilk defa e, okula para vermeden, okula gitmeden, test, master uğraşmadan burada full time çalışabileceğim. Yani bu çok harika bir şey benim için. E, çünkü her zaman okul okul artık çok sıkıldım gerçekten. E, on sekiz aylık çalışma iznini almam için şartlar dediğim gibi iki yıllık bir okuldan mezun olacaksınız. Bu okul mutlaka Avustralya'nın ihtiyacı olan liselerin içinde olmak zorunda. İngilizce testini vereceksiniz. E, ve başvuru yapacaksınız. iki yıl e, full time çalışabileceksiniz. Ondan sonra ne olacak? iki yıl bitti. Full time çalıştınız bir restoranda. Ondan sonra oturuma başvuracaksınız. Oturuma başvuru şartlarınız nedir? Çalıştığınız yer size sponsor olursa işiniz çok kolay olur. Yani iki yıl sonuçta bir yere çalışacaksınız. Orası size sponsor olmak zorunda. Ee, ikincisi diplomanız. iki yıllık okul okumuştunuz. Üçüncüsü çalıştığınız yıllar, tecrübeleriniz. Dördüncüsü dil puanınız. Beşincisi Avustralya'da yaşadığınız yıllar, yaşınız, medeni durumunuz. Ee, ondan sonra herhangi bir olaya karıştınız mı, karışmadınız mı?
Ee, zaten çalıştığınız yerde vergili çalışmak zorundasınız. Yoksa bu tecrübe sayılmıyor. Bunların hepsini toplayacaksınız. Başvuracaksınız. Ee, başvuru sonucunuz geldiği zaman kabul edilirse zaten kalıcı oturum izni al- alırsınız. Kabul edilmezse bile e, siz yine itiraz edersiniz. Bir sonraki yıl yine e, puanlarınız daha yüksek bir şekilde, tecrübenizi daha yükselterek yine başvuru yapma hakkınız var. E, umarım çok karışık olmamıştır. Umarım e, anlatabilmişimdir. E, söyleyeceklerim bu kadar bu videoyla ilgili. Bu konuyla ilgili eğer e, sormak istediğiniz sorular varsa yine yoruma bırakın. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. E, yine Avustralya'yla Avustralya ilgili günlük e, storyler atıyorum Instagram'dan. E, bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.